Saygıdeğer arkadaşlarım, sizlere defalarca söyledik ki A B D emperyalist haydudu Banu Avar'ın da söylediği gibi sadece iktidarı belirlemekle ve yönetmekle yetinmez. Muhalefeti de üretir ve birebir yönetir arkadaşlar. Yani meclisteki tüm partileri A B D yönetir arkadaşlar. İşte bunun en önemli kanıtlarından birisi. Kaçak ve de haram sarayın kaset tutsağı, arkadan bohçalısı Öcalan açılımı başlattı değil mi bir Ekim'de arkadaşlar? Tabi Tayyip'le anlaşık bir söylemdi, girişimdi, açılımdı bu arkadaşlar. Tayyip onu kullanıyor amigo olarak, tetikçi olarak bir anlamda. Bunun daha önce de defalarca söylediğimiz gibi Irak, Libya ve Suriye'nin düşmesinden kesinlikle bağımsız olmadığı apaçık meydanda arkadaşlar. Yani B O P'un Irak, Libya ve Suriye ayağı tamamlandı. Artık sıra Türkiye ve İran'a geldi anlamı taşıyor bu açılım arkadaşlar. Zaten K C K Yürütme Komitesi Eş Başkanı Bese Hozat da dün aktardığımız konuşmasında açıkça dile getirdiği gibi bu açılım bütünüyle Amerika'nın ve İsrail'in bölgede oluşturduğu yeni hegemonik gücün bir uzantısı ve sonucudur arkadaşlar. Yani bizzat Amerika bunun emrini vermiştir ve o yönetmektedir arkadaşlar. Bugüne kadar kırk yıllık siyasetini, siyasi hayatını P K K düşmanlığı, Öcalan düşmanlığı üzerine inşa etmiş olan Devlet Bahçeli bir anda Öcalan dostu oldu, Dem dostu oldu, onlarla en yakın ilişki içine girdi arkadaşlar. Burjuva siyasetçileri bu arkadaşlar. Bunlar da yiv, set, omurga aramayacaksınız. Bunlar fırıldak gibi dönerler. A B D'nin çıkarları değişen duruma göre neyi gerektiriyorsa onlara uygun emirler verir bunlara. Bunlar da onu uygulamakta hiç tereddüt etmezler. Kuldurlar çünkü arkadaşlar. Atları gibi bilirler ki A B D emperyalist haydudu tarafından o makamlarda, o koltuklarda oturabilmektedirler. İşte muhalefetin, yani ters yüz edilmiş olan ve Mustafa Kemal'lerin, İnönü'lerin C H P'siyle zerre miktarda ilgisi, ilişkisi kalmamış, tam tersine onun tümüyle yüz seksen derece karşıtı olmuş, düşmanı olmuş yeni C H P'nin önde gelen iki şefinden de aynı bu B O P açılımına destek verildiğini belirtmiştik arkadaşlar. İşte onun somut bir kanıtını görelim bugün. otuz Mayıs yirmi beş, yani bugünün T yirmi dört sitesinde yayımlanan bir haber. Ekrem İmamoğlu'nun Murat Sabuncu'nun röportajındaki ifadeleri. Demek ki Murat Sabuncu'yla bir röportaj yapmış İmamoğlu Ekrem ve aynen şunları belirtiyor bu Bohçalı Öcalan B O P açılımı konusunda. Sayın Bahçeli'nin terörsüz Türkiye sürecini mecliste ve geniş bir mutabakatla ele almayı öneren davetini çok önemli buluyorum. Çok kıymet veriyorum. Böyle gördüğümüz için de üzerimize düşeni hemen yaptık. Sayın Bahçeli kendi çağrısını yapmadan benzer bir çağrıyı biz de yapmıştık. Yani ne diyordu bu da daha önce? Hemen el yükseltip mecliste bir kurul oluşturalım ve orada bu açılım işini anayasal ve yasal statüye kavuşturalım demişti arkadaşlar. Onu işaret ediyor. Sayın Bahçeli'nin çağrısından sonra çağrımızı genişleterek tekrar ettik. Bütün siyasi partilerin, sivil toplumun, Uzmanların katkı verdiği şeffaf biçimde yürütülen bir süreçten yana olduğumuzu, böyle bir süreç olursa katkı sunacağımızı açıkladık. Çünkü şuna inanıyorum. Hem terör meselesini bir daha canlandırmayacak biçimde sonlandırmak, hem Kürt meselesini çözmek, hem de demokrasimizin esaslı meselelerini halletmek için esaslı bir mesaiye ihtiyacımız var. Herkesin katıldığı şeffaf bir meclis mesaisine ihtiyacımız var. Meclisimizi yeniden siyasetin merkezine oturtmak, siyasetin gündeminin Beştepe ve danışmanları tarafından değil, milletin temsilcileri tarafından tayin edildiği, milletin kaderine atanmış danışmanların değil, seçilmiş vekillerin yön verdiği bir Türkiye için elimizden geleni yapmaya hazırız. Öte yandan daha önce de söylediğim üzere terörsüz Türkiye sürecinin kişisel hesap ve ihtiraslara kurban edilmesine alet olmaya da niyetimiz yok. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi mecliste tüm partiler ve diğer toplum kuruluşları, sivil kuruluşlar buna destek versin. İhanet sürecinin, bu B O P sürecinin içinde yer alsın diyor. Yani bu ihanet birimizin, üçümüzün, beşimizin değil, hepimizin yaptığı bir iş olsun diyor arkadaşlar. İmamın oğlu Ekrem, daha önce de belirttik. Bu vatandaşın da Türklükle, Türk milletiyle, Türkiye Cumhuriyeti'yle zerre miktarda ilgisi yok diye. Aynen Tayyip gibi bu da Türkiye ve Türk milletine düşman arkadaşlar. Biliyor aslının, feslinin Pontus olduğunu, oradan geldiğini, Türk milletiyle herhangi bir köken bağının bulunmadığını arkadaşlar. Mecburen Türkiye Cumhuriyeti içinde yaşadığını arkadaşlar. Dolayısıyla aynen Tayyip gibi nasıl o da ana tarafından Gürcü Yahudisi ise baba tarafından Pontus Rumu ise İmamın oğlu Ekrem de aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti yıkılsa B O P çerçevesinde parça parça edilse zerre miktarda üzüntü duymaz bunlar arkadaşlar. Bu ruhiyatta insanlar bunlar. Ne dersiniz?
Beştepe diyor dikkat edersek. Atatürk Orman Çiftliği'nin talan edilmesiyle oraya her türlü yasalar ayak altına alınarak Danıştay'ın en son verdiği İdari Dava Daireleri Kurulu'nun oy birliğiyle verdiği o saray kaçaktır, kanunsuzdur. Orası Atatürk Orman Çiftliği'dir, sit alanıdır. Orada yapılaşmaya izin verilemez şeklindeki kararını Tayyip hiçe saydı tabii. Boşuna demedik biz ona kanunsuzlar diye. Bir de utanmadan, arlanmadan yeni anayasa yapacakmış. Darbe anayasasından milleti kurtaracakmış. Çart çört arkadaşlar. Yahu sen anayasayı da kanunları da defalarca ayağının altına almışsın ya. Ayak bağı bu yargı kararları bizim için demişsin. Demokrasiyi tramvay olarak gören bir adam hangi yürekle yasadan söz edebilir ya? Ama işte bu da Beştepe diyor arkadaşlar. Saray bile diyemiyor. Bırakalım kaçak ve de haram oluşunu o sarayın. Saray bile diyemiyor. Böylesine de tavşan kadar yürek taşımayan çapsızlar bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylesine fırıldak, eli kanlı, Bohçalı'ya yavşıyor bu İmamın oğlu Ekrem. Onu yalamadan, yıkayıp yağlamadan, allamadan, pullamadan, güzellemeden geçiriyor. Gördüğümüz gibi. Metiyeler diziyor ona. Ama bu Bohçalı ne diyor? Bu işi patronum Tayyip'le biz götüreceğiz diyor. Sen buna dahil olamazsın diyor arkadaşlar. Bir de bu kaçak ve de haram sarayın arkadan bohçalısının İmamın oğlu Ekrem hakkında söylediklerine bakalım arkadaşlar. Bu da M H P'nin resmi internet sitesinden alınmıştır. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihini taşır. Yani dünün açıklaması arkadaşlar. Ne diyor bakın Bohçalı?
Parlak ufkuna kara perdelerin çekilmek istendiği, tarihin gerisine düşmesi için sinsi çabaların gözlemlendiği İstanbul'un beş yüz yetmiş ikinci Fetih Yıl Dönümü'nü haklı bir gurur ile kutluyoruz. İstanbul, Türk İslam medeniyetinin ve Türkiye'nin baş tacı, gönül tahtı, iftihar tablosudur. Maalesef fethin ruh ve şuurunu isabetle anlayamamış, iradeyle kavrayamamış siyasi ve ideolojik yıkım müellifleri beş yüz yetmiş iki yıl önceki muhteşem zaferden adeta rövanş almak amacıyla kuyruğa girmişlerdir. Ancak tüm menfur çabalar boşunadır. Dünyaya açılan tarih, kültür ve kardeşlik penceresi olan İstanbul'un derin ve çetin mahiyetli hırsızlık, rüşvet ve yolsuzluk sarmalına mahkum edilmesi milli yürekleri acıtan büyük bir yara olarak karşımızdadır. Fethin akıl, ahlak ve manevi mirasıyla taban tabana çelişen bugünkü ıstıraplı dönemin geride kalması, kahırdan lütufların doğması inanıyorum ki mukadderdir. İstanbul'a vurulan zincirler beş yüz yetmiş iki yıl evvel nasıl kırılmışsa bugünkü habis kuşatma da aynı şekilde kırılacaktır. Evet arkadaşlar, İmamın oğlu Ekrem ve avalesini Bizans'a benzetiyor arkadaşlar. Bizans'la eş tutuyor. Gördüğümüz gibi. Hırsızlık, yolsuzluk sarmalına düşmüş. İstanbul'un fethinin düşmanları, ondan rövanş almaya çalışan düşmanlar olarak niteliyor İmamın oğlu Ekrem. Onun avanesini ve yeni C H P'yi arkadaşlar. İşte ihanet yarışında, A B D'ye karşı uşaklık yarışında, sadakat yarışında böylesine birbirleriyle yarış halindedir bunlar arkadaşlar. Sana en iyi hizmeti biz yaparız diyor Tayyip'le bu Bahçeli. Bırak İmamın oğlu Ekrem'i, bizimle işini yürüt. Hizmette kusur nasıl bugüne kadar etmediysek sana, hizmette sınır tanımadıysak, bugünden sonra da aynı şekilde emrine amadeyiz mesajı veriyor arkadaşlar. Ama tabii A B D'de <clears throat> Çeyrek yüzyılı aşkındır kullanıyor Tayyipgilleri. İmamın oğlu Ekrem yeni, daha genç sahneye çıkmış bir aktör. Bohçalı'yı deseniz kırk küsür yıldan bu yana kullanıyor. Ve bir de artık onlar yürümekte, konuşmakta bile zorlanıyorlar. Bohçalı'dan okuduğumuz bu metnin bir tek cümlesini bile yazabilecek mental sağlığa ve kapasiteye sahip değil Bahçeli arkadaşlar. Bu metinleri yazan onun veliaht olarak yerine belirlediği İzzet Ulvi Yönter'dir arkadaşlar. A B D'de işte bunlar bu halde. Tayyip biliyorsunuz artık yürümekte zorlandığı gibi konuşurken bile uyukluyor arkadaşlar. Azerbaycan ziyaretinde yaptığı konuşmada da bizzat bir kez daha tanık olduğumuz gibi mental olarak çürümüşler artık. Fiziken de çürümüşler, bitmişler arkadaşlar. Ama tıbbın en son verileri kullanılarak işte böyle yürüyen ceset olarak bunların ortalıkta dolaşmasına ve ihanetlerine katmerlendirerek devam etmesine izin veriyor A B D. Ama şimdilik İmamın oğlu Ekrem de aslında bu mesajları A B D'ye veriyor. Yani senin emirlerine, projelerine, bopuna ben de aynı heveskarlıkla hizmete hazırım. Bir an önce beni Silivri'den kurtar, iktidara taşı. Artık eski hizmetkarlarını da emekliye ayır diyor arkadaşlar. Aralarındaki çelişki buradan kaynaklanıyor. Tabii A B D'nin de bunların da hukukmuş, kanunmuş, anayasaymış, yasaymış umurlarında olmaz arkadaşlar. Hepsi kul kişilik bunların. A B D karşısında uşak, onurdan, erdemden, ahlaki ve insani değerlerden yoksun bunlar arkadaşlar. Bu Bohçalı'nın dün yaptığı güya İstanbul'un fethiyle ilgili konuşma, açıklama Fethe yönelik bir açıklama değil arkadaşlar, dikkat edersek. Bütünüyle siyasi rakip olarak gördüğü İmamın oğlu Ekrem ve yeni C H P'ye saldırmak için onu bir araç olarak kullanmak istiyor arkadaşlar. Yani bu Bahçeli'nin Fetih'le filan da ilgisi yok arkadaşlar yani. Bunlar dediğimiz gibi arkadaşlar insani, ahlaki hiçbir değere sahip değildirler. Evet arkadaşlar, asıl oyun şimdi başlıyor arkadaşlar. Bu açılımın neler getirdiğini ve Türkiye'den neler götüreceğini göreceğiz bu süreçte arkadaşlar. Ve nasıl sonlanacak bu? Irak gibi, Libya gibi, Suriye gibi Türkiye'nin de parçalanmasıyla sonuçlanacak arkadaşlar. Hedef bu. Bu alçaklar işte boşuna allayıp pullayarak bilinçsiz, cahil, zavallı ve diyalektik metot ve mantıktan uzak, din dogmalarıyla prangaya alınmış zihinleri sebebiyle hiçbir doğa ve toplum olayını gerçekte olduğu gibi görüp kavrayamayan taraftarlarını kandırmaya çalışıyorlar. Aldatmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bunların dinle de imanla da muhalefeti oynayanlarınsa Kuvayi Milliye'yle de Mustafa Kemal'le de silah arkadaşlarıyla da laik cumhuriyetle de zerre miktarda ilgileri yoktur arkadaşlar. Amerika'nın hizmete koştuğu hainler güruhu, kuklalar güruhudur bunlar. Saygıdeğer halkımız, bizi anlamazsan bunların yalanlarıyla başa çıkamazsın. Dinle, sorgulayan bir akılla anla, kavra, yorumla. Ancak o zaman bunların ne olduğunu, iç yüzlerinin ihanet dolu olduğunu, bunların aşımıza, ekmeğimize göz diken engerekler ve çıyanlar olduğunu, vatanımıza göz diken satılmışlar olduğunu ancak o zaman anlayabilirsin. Kalın sağlıcakla.